Sebahat Tuncel hatiye berdanê.
Hasan da nexweş bûne. Kolay ya.
Sevgili Vanlı yoldaşlar, dostlar, arkadaşımız saydı, bütün kurum temsilcilerimiz burada, sevgili Büyükşehir eş başkanlarımız, milletvekili arkadaşımız, il yönetimimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten Van bu süreç açısından bizim için başka bir anlam ifade ediyor. Özellikle 31 Mart seçimleri sonrası elde ettiğiniz başarı, yani örgütümüzün elde ettiği başarı takdire şayan. Öncelikle bütün il ilçe örgütlerimizi, seçim başarısında rolü olan tüm arkadaşlarımızı, belediye başkanlarımızı, meclis üyelerimizi, hepinizi kutluyoruz. Gerçekten büyük bir moral ve coşku kattı cezaevindeki arkadaşlarımıza da. O açıdan bu vesileyle hepinizi bir kez daha kutlamış olayım. Büyük bir başarı ama bu başarının önemli olan bunun devamını getirmek, bunu kazanmak. Diğer bir konu, gerçekten elde edilen bu başarı karşısında iktidar, AKP, MHP faşizmi azmedemedi. Bunun karşısında kayyum atamak istedi. Son 5 dakika kala televizyonda izlediğimiz süreç içerisinde halkımız kendi iradesine de çok güçlü sahip çıktı. O açıdan bunu da kutluyoruz. Bu direniş başka bir şey yarattı. Gerçekten direnerek kazanırız, mücadele ederek kazanırız biz. Haklarımızı korumanın yollarından birisi haklarımıza sahip çıkmak. O açıdan sizler şahsında bütün Van halkımızı da kutluyoruz. Van'ın direnişini kutluyoruz ve zindandaki arkadaşlarımızın da selamını ileteyim. Dediler çıkarsan Van'a gidersin. Onu da Şöyle dediler, o zaman biz de direnişteydik. Cezaevlerinde de bir süreç vardı. Ama Van direnişi bize çok büyük moral verdi, güç verdi. Hem Neslihan Heval şahsında hem Abdullah Heval şahsında gerçekten belki televizyon çok fazla izlemiyoruz şeyde ama o gün gün boyu buradaki direnişi izledik. Bu sadece burayla sınırlı kalan bir durum değil. Aslında bütün Kürdistan'a, bütün Türkiye halklarına büyük güç ve moral verdi. Bu çizgidir esas olan. Birkaç gün önce yine Van Dernekler Federasyonu'nun bir daveti vardı. Eş başkanlarımız, belediye eş başkanlarımız gelmişti Abdullah arkadaş da. Ben de ona eşlik ettim. Şunu gördüm, o gözlemimi de paylaşmak isterim. Gerçekten Van halkı nerede olursa olsun bu direnişi sahipleniyor, bu coşkuyu sahipleniyor. Bu kıymetli, bu direniş ve coşkuyu her yere taşımak, bütün Kürtlerin demokrasi ve özgürlük güçlerinin olduğu her yere taşımak bizim görev ve sorumluluğumuz. Bu vesileyle Van'a dair duygularımı da ifade ediyorum. O açıdan önemli bir nokta. Diğer bir konu Van, tabii iki tane birçok tutsak arkadaşımız var Van'da ama sembol olmuş iki arkadaşımız var. Birisi Bekir Kaya, daha önce eş başkanlığımızı yapmış arkadaşımız. Diğeri de Nazmi Gür. Gıyabında onların da selamlarını ileteyim size. Nazmi Gür'le aynı dosyadan yargılanıyorduk. Yani Kobani Kumpas davasında. Gerçekten de Kobani Kumpas davasını burada nasıl anlatayım bilmiyorum ama bir dönem davası. Kürtlere karşı yürütülen siyasi soykırım operasyonunun bir parçası. Özellikle çözüm sürecini yani yargılayan, Kürtlerin demokrasi ve özgürlük mücadelesini yargılayan, siyaset yapma hakkını yargılayan korkunç bir dava. Bunu tabii ki biz mahkeme salonunda teşhir ettik. Bu yargılamayı kabul etmediğimizi ifade ettik. Aslında biz bu düzeni, bu sistemi yargıladık o mahkeme salonlarında. Ama ne yazık ki o ses çok fazla buraya gelmedi. O dosyada yargılanan eş başkanlarımız sevgili Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer yoldaşlarımızın da selamlarını ileteyim. Çünkü bu mücadele hepimizin ortak mücadelesi. Ne yazık ki Kürtlerin tarihinde zindan bir gerçeklik. Yani aslında İstiklal Mahkemelerinden bugüne Kürtler bir şekilde demokrasi ve özgürlük mücadelesi yürütenler zindan gerçekliğini tanıyor. Keşke öyle olmasa. Ama arkadaşımız da, milletvekili arkadaşımız da söyledi. Yani biz tahliye olmuş olabiliriz ama binlerce arkadaşımız hala cezaevlerinde. Ve demokrasi ve özgürlük mücadelesinin başarıya ulaşması onları da özgürlüğüne kavuşturacak. O açıdan biz tahliye olduğumuzda kendimizi özgür saymıyoruz. Evet, tahliye olduk ama sonuçta özgür değiliz. Özgürlüğümüz birbirimize bağlı. Eğer Kürt halkı özgür olursa, ne zaman ki Kürt halkı özgür olacak, kendi diline, kimliğine, kültürüne kavuşacak, işte o zaman biz gerçek anlamda özgür olacağız ve zindanlar bizim gerçeğimiz olmayacak. Bakın bugün işte İran'da, Irak'ta, Rojava'da, Rojhilat, Başur ve Bakur, yani Türkiye Kürdistan'da zindanlar bir gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. Bunun bizim kaderimizin olmadığını biliyoruz ama orası da bir gerçeklik. Orada da mücadele, direniş devam ediyor. Bunu da ifade edeyim. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar çok yani düşünce ifade özgürlüğü ayaklar altına alınmamış, örgütlenme özgürlüğü ayak altına alınmamış, eylem özgürlüğü ayak altına alınmamış. Bunlar bizim temel haklarımız, yasal haklarımız. Bakın bunların hepsi sözde anayasa ve yasalarca güvence altına alınmış. Örgütlenme hakkı, siyaset yapma hakkı, düşünce ifade özgürlüğü. Bunlar, biz bunu kullanınca terör faaliyeti oluyor. Batı kullanınca hak ve özgürlük, AKP, MHP kullanınca, CHP kullanınca hak ve özgürlük, biz bu hakkı kullanınca terör faaliyeti. Efendim hakkında dava olmayanı açsaydınız. Dava olmayanı açınca da pat eski soruşturmayı getiriyor, dava açıyor. Bunu sadece burada da uygulamıyor. Kayyum meselesinde değil, bu bir rejim gerçekten. 3 kişilik görüş hakkı var. Şimdi bu 3 kişilik görüş hakkı için yazıyorsunuz listeye. Diyorsunuz ki ben şu şu arkadaşlarla görüşmek istiyorum. Şimdi size bir cevap geliyor. İstisnasız bütün arkadaşlara. Hakkında emniyet bilgi gönderiyor. Bu kişi hakkında soruşturma var ya da kovuşturma var. Daha davaya dönüşmemiş, düşünebiliyor musunuz? Değiştir görüşçünü. Siz mesela arkadaşlarımız neredeyse 1-2 yıl o 3 kişilik arkadaş görüş hakkından faydalanamıyor. Bir eyleme katılmış, basın açıklamasına katılmış kişinin de haberi yok ha. Emniyet not tutmuş. Ya bu kadar korkunç bir sistemle karşı karşıyayız. İşte kayyum rejimi. Orada da hatta bazen arkadaşlar espri yapıyordu. Biz yazalım diyelim ki bizim arkadaş yazdığımız arkadaşları siz beğenmiyorsunuz. Siz atayın bari birini de biz görüşelim yani. Bu kadar korkunç bir durum. Yani bu keyfiyet her yerde, sadece kayyum uygulamalarında değil. Kayyum bir işkence rejimidir. Hak gaspıdır. Kürt halkının iradesinin gaspıdır. Seçme seçilme hakkının gaspıdır. İşkencedir, zulümdür, faşizmdir. Bir faşizm uygulamasıdır. Adı bu yani. Özellikle eş başkanlık sistemi uygulanması açısından da. Şimdi mesela biz ilk eş başkanlık sistemini uyguladığımız dönemi hatırlıyorum. O zaman çok fazla kimse bilmiyordu. Eş başkanı şöyle tanımlıyorlardı. Erkek resmi olan, yani asıl genel başkan ya da asıl il başkanı, asıl ilçe başkanı neyse, kadın da onun eş başkanı, yedek olur. Hatta hatırlıyorum biz Hakkari'ye bir yemeğe gelmiştik. Aysel Eval'le, Aysel Tuğluk'la Ahmet Türk gelmişti. Bir yerde oturduk. Şimdi Ahmet Başkan'a sordular, başkan ne istiyorsun diye. Sonra Aysel Eval'e döndüler, dediler yenge başkan sen ne istiyorsun? Şimdi anlayış buydu, yenge başkan diye. Çok şey değişti. Tabii eş başkanlık artık kurumsallaştı. Ama hala sorunlarımız var. Yani kadın özgürlük mücadelesinde Kürtler bu kadar ileri noktaya gelirken, Jin Jiyan Azadi dünyanın her yerinde dalgalanırken aslında biz hala kadın meselesinde sorunlar yaşıyoruz. Kadınları irade olarak, mesela bizim eş başkanlık dediğimiz şey kurumdur. Yani genel başkanlığımızı Belediye başkanlığımızı iki kişi temsil ediyor. Bak bunun mücadelesini verdik. Yasal olarak siyasi partide kazandık da. Biz ilk eş başkanlık uyguladığımızda fiiliydi, yasal değildi. Ne yaptık? Kazandık. Artık diyor ki siyasi partiler yasası değişti 2013 yılında. İsteyen istediği kadar başkan seçebilir başkanlık kurumuna. Yani bir kurumdur, kişi değildir. Bizim kurumumuzu iki kişi temsil ediyor. Biri kadın, biri erkek. Dolayısıyla koltuk bir, koltuğa iki kişi oturuyor diye düşünün. Yani iki ayrı koltuk değil. Birisi resmi olan da esastır, diğeri esas değildir değil. Bu hala bu algılar var, onu söylüyorum. Bunu yıkmamız gerekir. Eş başkanlık kurumsaldır. Biz oraya kurumsal yaklaşacağız. Bizim eş başkanlığımızı iki, yani belediye eş başkanlığı, eş genel başkanlık, ilçe eş başkanlığı, il başkanlığı, eş başkanlığı iki kişi temsil ediyor. Bu neden önemli? Çünkü toplumun yarısından fazlasını, yarısından demiyorum, yarısından fazlasını kadınlar oluşturuyor. Dolayısıyla orada hem kadınlar, hem erkekler, hem gençler hakkında kararlar birlikte alınıyor. Sadece eş başkanlarla değil, meclisi işletecek, meclis işlemezse o da antidemokratik. O da başkanlar sultasına dönüşür. Birinci mesele bu. İkincisi, çünkü devlet bizim genel siyasi partide eş başkanlığımızı kabul ediyor, yerel yönetimlerde kabul etmiyor. Yerel yönetimlerde kayyum atamanın gerekçesi yaptı. Şimdi aynı gerekçeyi kullanamıyor, ayrı bir şey. Ama ilk kayyum atamalarını belediyede eş başkanlık sistemimize yaptı. Niye biliyor musunuz? Bu kadın özgürlük çizgimize yönelik yapılan bir saldırıdır. Kadınlar güçlendikçe toplum güçleniyor. Kadınlar özgürleştikçe toplum özgürleşiyor. AKP bunu gördü. Toplumsal doku değişiyor. Yaşamda herkes özgür birey olarak kendisini güçlendiriyor. Bu aslında toplumun özgürleşmesi anlamına geliyor. Bu iktidar için uygun bir şey değil. İktidar ne yapmak istiyor? Kadınlar köle olsun, erkeğin hizmetinde olsun, ben ona 3 kuruş vereyim, bana da bağlı olsun, seçimlerden seçime gelsin, oy versin, onun dışında da bir işlevi olmasın. O açıdan bizim kadın özgürlük çizgimiz önemli. Erkek arkadaşlara söylüyorum, biz hep kadın sorununu tartışıyoruz. Ama şimdi duydum partimizle tartışıyoruz, içeride de konuşuyorduk. Sorun kadın sorunu değil, erkeklik sorunu. Bak erk güç demek, iktidar demek, iktidarı elinde bulundurmak. Erkeklik sorunu asıl bizim temel sorunumuz. Çünkü iktidarın olduğu yerde tahakküm oluyor, şiddet oluyor, gasp oluyor. Bakın bir sürü kadının emeğine, değil mi? Bu kadınlar hepsi diyor ya ücret, bak Türkiye'de o da sorun. Ücretli emek alan iş, yapılan işe değer veriliyor. Oysa birçok kadın, milyonlarca kadın evde iş üretiyor, ücretsiz üretiyor. Bakın yaşlı bakımını kadın yapıyor, ev temizliğini kadın yapıyor, çocuk bakımını kadın yapıyor. Bütün bunların hepsini ücretli yaptığınızı düşünün. Aldığınız 3 kuruş para size yeter mi?
Kapitalizmin aslında yine kadın emeğini, görünmeyen kadın emeği, ücretlendirmeyen kadın emeği üzerinden kendisini şekillendiriyor. Rosa Luxemburg bunu çok iyi anlatmış bu şeyde. O açıdan kadın emeğinin değerini önce kadınlar bilecek. Ürettiğimiz şey, yaptığımız ücretsiz olan ama bizim kullanım hakkı olarak ya da normal hak işler olarak gördüğümüz işler aslında değersiz işler değildir. Bunları görmemiz gerekir. Bu mücadele önemli. Dolayısıyla kadın meselesi o kadar derin ki erkek arkadaşlarımız bakın bir gün bile kadınlar olmadan eve çocuklara baksın bile bakayım. Bakabiliyorlar mı? Şimdi yine gençler onu yapıyor. İyi bir şey. Bir değişim var. Bu mücadele sayesinde değişim var. Ama genel olarak yok yani. Ben hatırlıyorum, onu da anlatayım, o anekdotu bitireyim. Biz daha önce, tabii çok şey değişti. 2000 yıllarıydı. Dilekçe veriyorduk ana dilde. Bakın o zaman ana dilde seçmeli ders, çocuğum ana dilde seçmeli ders görsün diye biz ama bunu gizli örgütlüyorduk. Yani ailelerle gidip bizim Esenler'de de 25, ben Esenler'de çalışıyordum, 25 tane aile dilekçe yazdı, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne verecek. Benim çocuğum Kürtçe ana dilde seçmeli ders görsün. Eğitim de değil ha, seçmeli ders. Tabii ne yaptılar? Bütün bu 25 anneyi gözaltına aldılar. <laughs> Babaları sabah erkenden bütün çocukları elinden tutup partiye gelmişti. Bizim eşler devlet gözaltına aldı. Ne olacak? Bu çocuklara kim bakacak? Siz bakacaksınız diye. Yani bu bir şey meselesi tabii, onlar ne olacak asıl şey için düşünüyor ama kadın olmayınca çocuklara bakmak, yaşlılara bakmak, ev hizmetine bakmak falan şey olmuyor yani. Ama bakın buradan nereden de nereye geldik? Bak ana dilde eğitim meselesi hala temel bir sorun. O dönem seçmeli eğitim talep etmek bile gözaltına almayı, tutuklanmayı, göze almayı gerektiren bir şeydi. 2024'teyiz. Arada 24 yıl geçmiş. Hala biz ana dilde eğitim meselesini çözmüyoruz. Mecliste arkadaşlarımız var. Kürtçe konuşunca sesini kesiyor. Eskiden bizde onu yapmıyordu. Sadece ikisi yapıyordu en azından. Kürtlere dair bir konuşma yapmak bile bakın bu kadar geriye gitmiş. Neredeyse 2000'li yıllara kadar gitmiş. Peki meclistekiler bizim Kürtçe sesimizi kısıyor diye biz Kürtçe konuşmaktan vaz mı geçeceğiz? Ana dil eğitimimizden, talebimizden vaz mı geçeceğiz? Kürt olmaktan vaz mı geçeceğiz? Mahkeme salonunda söyledim. Kardeşim biz Kürdüz. Bir Kürt varsa, halkı varsa hakları da vardır. Nasıl ki Türk'ün hakları varsa Kürt'ün de hakları vardır. Dolayısıyla sen benim haklarımı talep ediyorum diye yargılayacaksan sen yargılayabilirsin ama ben kabul etmiyorum bunu. Dilimi, kimliğimi, kültürümü özgürce yaşamadığım sürece ben var olmayacağım. Zaten bakın bu kültürel soykırımdı zaten.